What's poppin'? What's poppin'? Gençler, ne yapıyorsunuz? İngilizce çalışıyor musunuz? Work and Travel'a, Erasmus'a hazırlanıyor musunuz? Bunları sorayım öncelikle. Bunun dışında yurt dışı için, İngilizce için ne yapıyorsunuz? Veya spora gidiyor musunuz? Bunu da sorabilirim. Bunları sorduktan sonra, hayatınızda bunları bir kez hatırlattıktan sonra en azından yanımda birisi var şu anda. Onunla beraber Türkçe konuşacağız. Türkçe bilen bir Sırp. Türkçe biliyor. Videonun devamına şu an böyle başlayacağız yani. Sizin isteğiniz üzerine interview yapıyoruz. You ready? You ready? Hazır mısın? Hazır mısın? You ready?
Hazır mısın ya?
Say come.
Evet.
Yeah.
Arabada 5, evde 15.
Arabada 5, evde 15. Kemas, what else?
I know a couple of songs. Ah, Türkçe biliyorum.
See. Nereden biliyorsun? Nasıl biliyorsun Türkçe?
Aa, saçmalama salak.
<laughs> Nasıl öğrendin Türkçe? Nasıl?
Sus be.
Nasıl öğrendin?
I know a song.
What?
İstersen bana mukala mukala de. I don't know.
El üstünde tutulmasam hemen karım.
Sus be.
Yeah. What else you know?
Fuck, I don't know. I know a lot, but now I don't know anything. Ah, come here. Are you posting that on Instagram?
No, it's gonna be on YouTube.
Göbeği var.
YouTube?
Göbeğim.
Fit mit değil, kandırıyor sizi. Ben söyleyeyim.
Yapma ne olur, yapma ne olur.
Şuradan yukarısı fit. Bak şuradan bak.
Buradan yukarısı fit, aynen.
Şuradan yukarısı. Affedersin ama.
Evet, biraz göbeğim var, doğru.
Var. Biraz mı? Şuna bakın.
Gösterme.
Zoom yapalım. Ay çekme çekme sen. Hadi hadi tamam.
<laughs> Var, doğru, biraz göbeğim var çünkü yağlandım.
Var.
76-77 kilo oldum.
Ama bu Erasmus'un mecburi hali. Yani çünkü bütün gün yiyorsun.
Aynen, 80'e doğru gidiyoruz zaten. Bütün gün yiyoruz, yapacak bir şey yok.
Bir de İspanya'da bir şey içsen hep yemek veriyorlar, yiyorsun. Yani yemek yemek için içmen gerekiyor falan. Mecbur böyle bu hep döngü halinde devam ediyor.
Aynen.
Yiyorsun, içiyorsun, yiyorsun.
O yüzden kilo da. Bir sporcu arkadaşımız daha var burada. Gel gel.
Bak onun göbeği yok mesela.
Senin göbeğin yok mu bakayım?
Senin gibi değil.
Tabii bende daha fazla. Ama bende sadece alt göbek var. Benim sıkıntım o. Benim vücudumun diğer yerleri yağlı değil. Sadece alt göbek yağlı.
Spor konuşması
Ha. Böyle ikinci video başlıyoruz. What do you think about Turkish Greek friendship?
We have, yes, we have really good neighborhood.
Everything is perfect. Almost we are same.
Yeah?
Yeah.
What do you say?
Az önce aynı konuşuyorduk. Bütün erkekler aynı diye.
Yes,
You say all the boys are same?
yes, all the Greek boys, and also we have many, many similar words.
Yeah. Yes. Yeah.
Yes, of course.
Portakal, portakali.
Like, okay, what words are similar with Greek and Turkish?
Portakal, portakali.
What is Mandalini, Ispanak, ispanaki, Caziki, baklava, baklavaki,
Mandalina, mandalini. Cacık, cacıki. Kapak, kapak, kapaki. Like.
How do you say tencere?
Tencere, tencere,
Tencere, cooker, the cooker.
Dangerous.
Tencere?
tencere is but also they say tashaki to the tasaki.
Tasaki, yes.
Tasaki, say tasaki.
Tasaki, Tasaki.
What?
Külliye tasaki diyorlar.
Küllük.
Külliye.
Küllük.
Küllük.
Tasaki.
It's okay, yes.
So yeah, as a final, we are all friends, right?
Yes.
Yeah.
We're best friends.
Yes.
Gelsene kız diyor.
Yeah.
Okay. Listen,
Italian guys.
Why you guys don't learn good things instead of bad things? Why you are learning just bad words?
That's a really good question, but you remember better the bad things. I mean, you don't remember the good things.
Yeah.
But yeah.
The good words, I mean. They're not useful.
Oh, cool. You are gonna be famous in Turkey. Yeah, you are gonna be.
Perfect. Say it again. Say it again.
Seni seviyorum.
Yeah, gel dur, seni seviyorum. I love you, seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Okay, how do you say I love you in Greece?
Sagapo.
Sagapo?
Sagapo.
Sagapo. Sagapo. I have to remember this. Sagapo.
Kajma.
Okay?
Sagapo kajma.
Sagapo. Sagapo kaçma. See, Sagapo. Sagapo. We got a singer. Sagapo. Sagapo.
Say it again in Turkish.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Ha, good things, good things, perfect.
Seni seviyorum. Okay.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Teşekkür ederim. Means thank you. How do you say thank you?
Ευχαριστώ.
Feristov?
Ευχαριστώ.
Efkaristo.
Efkaristo.
Ευχαριστώ.
Efkaristo.
No, with an F in the end. Ευχαριστώ.
Efkaristo. You got it. I'm waiting for Joseph and Salvatore to come, but they didn't come. Fuck. Where are you bitches?
Amına koyayım.
<laughs> Çekil kanka.
You found it? You found it?
Yeah! Kimler burada, kimler? Who is here? Cemal, what's up? Where is Salvatore? Where is Salvatore?
Where is Salvatore?
We need Salvatore. We need Salvatore. We need Salvatore. We need Salvatore. Get away. I'm gonna call Salvatore.
Amelekum.
I'm gonna.
Amelekum.
I'm again. I'm again. Ah, wonderful.
Salvatore! My man is here.
Oh, come on, what is that?
My man is here.
Stop.
What's poppin'?
You didn't do it right.
I know, I can't.
Why? Why? Oh, I'm sorry.
She knows. She knows.
Salvatore is in the game! Salvatore is in the game! Salvatore!
¿De qué parte sos? Boluda, ese es el que tiene
¿Qué quieres? ¿Qué quieres?
We went to his place, having some pasta, and then we came here.
What we need, Salvatore?
¿Qué pasa?
What we need?
We said we are looking for a girl because we are doing a video, rap And we need a girl, a pretty girl, twerking.
Twerking.
You could be perfect.
I will not twerk.
But listen, who can?
Why not? Why not? She can, she can.
You think you listen? You don't or you can?
I can.
You can.
She don't want.
Okay.
She don't want.
I tried, but I'm not good.
Ah, okay. But your ass is good.
What?
Your ass is good for twerk.
Thank you, but I will not twerk.
Man, I said her ass is good, but she said you are not good to work.
It's not about yes, because
It's about the ass, man. Imagine a girl has no ass. Yeah, it's about the ass.
Yes, but I didn't see your ass. I'm sorry.
Yeah?
I didn't see us, and so the law, we make the law, okay, man?
Man, listen, you two, you put you. Okay, what else? What do you want to say?
I'm not queen. I'm not queen. I'm not queen.
Don't say bad words. Don't say bad words.
Do you remember?
Maria, Maria, come here.
It's okay.
I said him. Ah, I okay.
Tell what do you know in Turkish.
I said him.
Turkish, Turkish. What do you mean I forgot it? What do you know in Turkish? Come on.
Say it again, say it again.
Thank you.
Seni seviyorum.
Who speak? What are you speaking?
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Seni seviyorum.
What else? ¿Qué más? ¿Qué más?
Ah, how do you know this?
What else?
How do you know?
Gel burada.
Gel burada. What else? One more.
Thank you.
Man, don't zoom, don't zoom, don't really. Giuseppe! Giuseppe!
Ana koyayım. Giuseppe,
Amına koyayım Giuseppe.
Scassa, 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 scassa. Vaffanculo.
Vaffanculo. What else in Turkish?
I want to wash my fucking
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
I came, no?
It's okay.
I came. Why you do like this?
Man, you're all inside.
Suck, suck. It's like, it has the same meaning.
No, I always it. Yeah.
Suck.
No.
Where is Salvatore? Where is Salvatore?
I suck him. I suck him.
It's okay.
Ah. It's kinda so hard for you, man.
It's okay. It's okay.
Fuck.
It's okay.
Oh no, man, man, fuck you.
No, anche puttana, troia, baldracca, zoccola, passeggiatrice, lampiece, squillo,
Verde
No, Puttana.
passeggiatrice. Puttana.
Sì, vabbè, so.
What else? What, they're all fuck?
No, ah, no, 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 no.
No, We are saying all fuck.
Ok.
Bad words?
How to say fuck?
See, how to say fuck?
We have scopare, chiavare, fottere, inzuppare, fare sesso, stantuffare, inzuppare il biscotto, già l'ho detto, non lo so. Che ci sta più, zio? Che ci sta?
Stronzo!
Stronzo, che stronzo?
Che ci sta, zio?
Che?
Trombare.
Trombare,
Trambolico!
Bombare.
Bombare.
Che bombare?
Bombare.
Bombare.
Bombare. Is a
A lot, there are a lot. How do you say fuck in Greece?
Άντε γαμίσου.
Just one way?
There is nothing.
How many ways you show?
Γαμίσου.
Just one way?
No, άντε γαμίσου, άντε πηδήξου. Πες άλλο. Άντε γαμίσου.
Yeah, in Greece.
Άντε πηδήξου. Πηδήξου.
Άντε ξεσκίσου.
Man, <laughs> what are you doing? Join us, join us, join us. Fast, be fast. Join us, join us. Hey, hey, join us. Join us. Welcome. Welcome. I gotta close the door. One more. Welcome. They have a lot. Hola mi amigos, hola mi amigos, hola mi amigos again. Dostlar, gecenin sonuna geldik. Daha doğrusu videonun sonuna geldik. Şimdi eve gideceğim. Gördüğünüz gibi bomboş sokaklar, kimse yok şu anda. Giuseppe ile Salvatore gelecek. Onların bir yere uğraması gerekti. Gece zaten şu an saat 3. Bir yemek yiyeceğiz evde. Ondan sonrasında ne yapacağız bilmiyorum. Ama videoyu burada kapatacağım. Zaten yeterince uzun video oldu. Öyle düşünüyorum en azından. Kesinlikle ama kesinlikle size söylemek istediğim 3 şey var. 3 şey. İngilizce çalışıyor musunuz? Bakın. Her videomda bunu tek tek söyleyeceğim böyle. Ta ki siz çalışana kadar. İngilizce çalışın. İngilizce videolarım gelecek. Erasmus'u araştırıyor musunuz? Erasmus'a gitmek istiyor musunuz? Work and Travel araştırıyor musunuz? Work and Travel, Work and Holiday, AGH neyse artık neyse. Yurt dışı ile ilgili neler yapıyorsunuz? Spor yapıyor musunuz? Spora gidiyor musunuz? Bir de bunu sorayım. Bunun dışında YouTube'a belki başlamışsınızdır. YouTube'dan içerikler paylaşmaya çalışıyorsunuzdur. Kendinizi geliştirin. Videonun sonuna geldik. Salvatore Giuseppe geliyor bakın. Videonun sonuna geldik. Ben şimdi eve gidiyorum. Eğer abone değilseniz bu hayata katılın. Katılın. Neler oluyor, neler dönüyor bakın. Niye hala abone değilsiniz bilmiyorum. Kanala mutlaka abone olun. <laughs> Vaffanculo. Kanala mutlaka abone olun. I'll see you guys all later.